izledik.
Yılı olması lazım. Bir tane aslan balığı görülmüştü. Kaş'ta
Bak bu Kaş'ta bir tane aslan balığı görüyorlar. Ve diyorlar ki durun bir dokunmayalım. Ne olacak göreceğiz. İşte istilacı balıkların veya istilacı hayvanların ne şekilde etkilediğini anlatıyor aslında burada.
dalış noktalarının olduğu bir bölgede o balığı biz bir sezon boyunca takip etme şansımız oldu. O balık hiçbir yere ayrılmadı oradan.
Deniz biyoloğu, belgeselciymiş.
Ama bir sene sonra geldiğimiz zaman o bir balık oldu 16 balık. Yayılacak mı, yayılmayacak mı? Olur mu, olmaz
Hadi size bir soru. Şimdi bu istilacı aslan balıkları bizim Akdeniz'e geldi. Antalya bölgesinde Kaş'ta, Maş'ta, Kalkan'da görülüyor çevresinde. Bu istilacı balıklar niye aşırı yürüyor? Sen sus oğlum, dur ben chat'e soruyorum.
Doğru cevap veren var mı?
Var da genel bütünlük tek bir kelime yazıyor ve şu an hayattan soğuyorum.
Var var. Var.
<laughs>
Doğru cevap
Azgınlar abi.
şey mi? Piramidin tepesinde oldukları için mi?
mı derken
Çünkü onları avlayacak başka bir güçlü tür yok.
bir anda her tarafa, bütün Akdeniz'de hemen hemen her kaya altında yaşam alanı oluşturan her noktada aslan balığı görmek mümkün.
Balık yok. Köpek balığı yok. Aslan balıkları yiyen canlılar yok. <laughs> Ya oğlum chat'teki bazı şeyleri okuyamıyorum. Böyle taşak geçmeyin.
Aslan balığı oldukça görkemli ve ilgi çekici bir balık türü. Gövdesi de zehirli dikenlerle kaplı. Bu zehir onu korkusuz bir balık yapıyor. Üzerine gelse
Aslan balığı öldürmüyormuş, öğrendik. Taze taze aslan balığının soktuğu birine reaksiyon veriyor. Tabii insandan insana değişir bu ama onu da gördük. Şimdi aslan balığı nasıl Türkiye'ye geldi? Bizim kıyılarımızda var, onu göreceğiz.
dahi sizden kaçmıyor. Kendisine güveni tam. Aslan balığının doğal yaşam alanı Pasifik. 2007'de bir akvaryumdan denize salınmasıyla 3 sene içerisinde Karayiplerin her tarafına yayıldı. Bir aslan balığı 1 milyon yumurta bırakabiliyor.
Ah akvaryumcular.
Oldukça kısa sürede hamile kalıp sık sık yumurtlayabiliyor. Bilinçli bir şekilde dikenlerini ayıklarsanız yenilmesinde bir sakınca olmayan eti oldukça leziz bir balık.
Aslan balığı en son Seferihisar'da görüldü. Şu anda o kadar ciddi bir popülasyon artışı var ki ve aslan balığının diğer türlerden daha bir enteresan farkı da var.
Akdeniz Koruma Derneği Başkanı Zafer Bey.
Soğuk sularda da yaşayabiliyor. 8-10 derece suya kadar yaşayabiliyor. Muhtemelen önümüzdeki yıl Marmara Denizi'ne bile varacaklar. Belki Karadeniz'e
Abi Marmara'ya da geliyorlar da Marmara'da şu an daha ciddi sıkıntılar var.
bile geçecekler daha ileriki zamanda.
Bence oraya gelmezler.
Ama diğer hiçbir tür henüz Bodrum'u dönüp de yukarı çıkabilmiş değil. Çünkü su sıcaklıkları hakikaten bir anda düşmeye başlıyor. 20 derecenin altına düştüğü için de bu türler yukarı çıkamıyor. Ama Bu sıcaklıklar böyle ısınmaya devam ettiği sürece Akdeniz tropikal bir deniz haline geliyor. Belki 15-20 yıl sonra burası tamamen tropikal bir deniz olmuş olacak.
Oo.
Günde 9 tane istilacı türün Akdeniz'e girdiği tespit edildi. Şimdi bunlar nereden giriyor? Bir tanesi
Şimdi istilacı türler nereden geliyor kısmını anlatacak ama 9 günde 9 tane mi dedi? Günde 9 farklı tür Akdeniz'e giriş yapıyormuş.
Evet, 9 farklı tür.
Süveyş Kanalı. İkincisi Cebeli Tarık Boğazı. Üçüncüsü de gemilerin balast tanklarındaki tropikal bölgeden almış oldukları suyu Akdeniz'e geldiklerinde bastıkları zaman limana girdiklerinde bu sularla gelen larva ve yumurtalardan büyüyen türler.
Yumurtaları alıyor.
Süveyş Kanalı 1869 yılında açılmış olmasına rağmen türler neden şimdi geliyor diye soracak olursanız, daha öncesinde Nil Nehri'nin suları Süveyş Kanalı'nın Akdeniz'e açıldığı yerde çok büyük bir tatlı su bariyeri oluşturuyordu. Ne zaman 1970'te Asvan Barajı yapıldı?
Aşamıyorlardı burayı.
Asvan Barajı'nın yapılmasıyla Nil Nehri'nin suları artık barajda toplandığı için Süveyş Kanalı'nın Akdeniz'e açıldığı yerde artık bir bariyer kalmadı. Aynı zamanda Kızıldeniz Akdeniz'den 22 santim kadar daha yüksek olduğu için zaten doğal bir akış var.
Eğim.
Bir de geçen sene 90 metre kadar daha eni genişletildi Süveyş Kanalı'nın, hem de daha derinleştirildi.
Ne güzel video yapmışlar lan. Çok basit anlatım.
Böylece artık tali yol oldu size otoyol. Türlerin çok daha fazla ve hızlı bir şekilde Akdeniz'e erişmesine sebep oldu. Gelen türlerin hepsi tropikal türler ve aynı ortamda o kadar sıkışık yaşıyorlar ki hepsi milyarlarca yıldır inanılmaz bir rekabet içerisinde çok ciddi bir yaşam stratejisi ortaya çıkarmış durumdalar. İşte Akdeniz'e geldiği anda çok korkunç
Ah, geldi belalılar. Geldi belalılar. Bu hayvanlara çok sempati duyuyordum. Sonra kurulmaya başladım bunlara.
bir silahlı bir canlının hiç elinde silahı olmayan ilkel insanların olduğu bir yere gelmiş
Balon balığı, puffer. Bu şeyler vardı ya, görmüş müsünüzdür akvaryumcularda. Minnakları satılıyor bunun. Ufak ufak.
gibi düşünün.
Vay, ben hiç görmedim.
Ve dolayısıyla geldiği ortamdaki bu rekabet kabiliyetini anında Akdeniz'e uyguladığı anda korkunç miktarda sayıları artabiliyor, var olan türlerin üzerine baskı kurabiliyor ve habitatları kaplayabiliyor. Bütün bizim yerel türlerin yavrularını yiyor küçük.
Pufferfish'ler. Vay yavşaklar.
Nasıl bir avcılık yapıyor derseniz, kayaların içerisinde yaşayan Akdeniz'e özgü yavruların olduğu yumurtaları, çünkü balıklar yavrularını ve yumurtalarını kayaların gibi saklandıkları, gizlenebilecekleri yerlere bırakırlar. Bazısı zehirli olan yüzgeçlerini açarak iki taraftan hipnotize edecek bir şey yaparak, yani sağdan ve soldan bariyer oluşturarak iki taraftan açarak kanatlarını balığı sanki ben yokmuşum der gibi yavaş
Ya bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Balıkların göç ederken girdikleri alanda, yani girdikleri denizlerin veya okyanusların her ne boksa bunun tuzluluk oranı falan, o sıcaklık farklılıklarına alışması gibi durum söz konusu. Mesela bir örnek vereceğim. Belki önce anlatmışımdır. Tekeler var.
Marmara Denizi'nde var mesela böyle şeffaf karidesler. Böyle ayakları, bacakları sarı lacivert, şeffaf, normal bir teke. Sürekli bir yayın GG yazanlar oluyor ara ara. Amına koyayım ne yaşıyorsunuz ya? Yayın var oğlum. Şimdi bu tekeler alsana abone moda ya. Amına koyayım. Var var yayın var da hater mıdır nedir gelip boş boş. Aldım aldım. Şimdi bu tekeleri biz ne yapıyoruz biliyor musun? Deniz akvaryumu kurduğum dönemlerde şunu yapıyordum ben. Ulan karidesler, fire shrimpler falan bilmemler karidesler satılıyor. Bunların tanesi 100 lira, 150 lira, 200 lira bilmem ne, çok pahalı. Öğrenci olduğum dönemlerde. Ulan dedim ki akvaryumda bir karides görmek istiyorsun. Daha bilgisizsin. Ulan Marmara'da var. Ben iki tane kepçe vurup alsam giderim deniz akvaryumuna koyarım. Çocuğum o zamanlar. Gidiyordum işte bir tane kepçeyle karanlık bir ortamda bir iskelenin ayağına o kepçeyi vurduğunda içinden çıkıyor. Yani oluk oluk da yakalarsın. Ben aldım bir iki tanesini attım şeye 15-16 ilk deniz akvaryumu ne zaman kurdum ben? Neyse küçükken attım hayvan <laughs> dedi yukarı çıktı. Öldü yani yalan yok. İşte o zamanlar o araştırın araştırın muhabbeti var ya. Ondan sonra alıştırma denilen bir yöntem var. Ne yapıyorsun biliyor musun? Marmara Denizi'nin tuzluluk oranı X diyelim. İşte okyanusun bilmem nesinin tuzluluk oranı yani o hayvanın yaşadığı bölge Y diyelim. Sen onu ona evirebiliyorsun, alıştırabiliyorsun. Damlatma yöntemiyle ufak ufak pıtık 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 hani akvaryumcular yapar ya. Der ki sana balık sattığı zaman git bunu poşetin içindeyken akvaryumun içine bırak der. Koy ki alışsın. Bir anda şoka girmesin hayvan der yani. Yedire yedire alışsın derler ya. Aynı o kafa. Ben tekeyi aldım. Getirdim evde büyük bir şeyi Marmara'nın deniz suyunun içeriğine koyarak akvaryumdan damlatma yöntemiyle yani oksijen neydi o bizim hava hortumlarıyla damlata damlata alıştırmaya başladım. %50'ye %50 yani işte atıyorum 500 mililitre su varsa yarım kilo su varsa üzerine bir yarım kilo daha akvaryumdan akıtarak alıştırdım hayvanı. Bekledim dinlendirdim bekledim dinlendirdim. Tekeyi bir attım deniz akvaryumunun içine pıt canavar gibi. Alışmış hemen köşede duruyor böyle sallanıyor falan. Mevzu da bu aslında. Yani bu göçlerde aslında diyorsun ki şu şu hayvan burada yaşamaz diyorsun ama oraya uyum sağlayabiliyor kim hayvanlar.
Yavaş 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 ilerleyerek sağdan ve soldan sıkıştırmak üzere çok sabırlı bir şekilde yaklaşıyor. Pozisyonun içerisine soktuktan sonra bunlar sanki bir oradaki su altındaki bir formmuş gibi zannediyorlar onu.
Karidesleri yedim mi? Yok. Yavaş modu kısabilirsiniz şimdi abone moddayım.
Hani balığın bir parçasıymış gibi zannetmiyorlar. Ve doğru ana geldiği anda da hop diye bir anda çok hızlı şimşek gibi atılarak oradaki balığı avlayabiliyor. Çok obur bir balık, çok etkin bir avcı.
Kendi sularında bunların sayısı o kadar az ki. Şimdi gidip Kızıldeniz'de bir dalın, 2 gün dalın, belki bir tane aslan balığı bile göremezsiniz.
Bak burada anlatır o.
Niye? Çünkü zaten bu aslan balığının yaşadığı ortamda yaşayan onun kadar en az rekabetçi bir sürü balık var. Yani ortam zaten dolu.
Eti yenir bunun.
O orada ancak kendini belli sayıda ifade edebiliyor.
Yeniyormuş yani.
Ama ne zaman buraya geliyor? Üzerinde hiç baskı yok, avcı yok, ortam bomboş.
Kafa rahat. Ah.
İşte o zaman patlıyor.
Tropik denizlerde baktığımız zaman işte aslan balıktan büyük canlılar hangileri var ve hiçbir şekilde korkusuz olan avcı neler var? Köpek balıkları var. Akdeniz'de de köpek balıkları var aslında ama çok azalmış vaziyette haliyle. Onlara yaşam alanı bırakmadık çünkü. Orfozlar var mesela. Bizim işte belgeselini yaptığımız orfozlar var. Ama oltayla, zıpkıncılıkla veya kıyı alanlarının yıkıma uğramasıyla orfozlar da çok azalmış vaziyette. Kıyısal alanımızda bir takım koruma bölgelerinin, güvenli alanların, yani hiçbir avcılığın yapılmadığı, para sahibi bir insanın, yatırımcının resort açamadığı, işte deniz çayırlarını Karayip kumları yapacağım diye yok etmediği, talan etmediği, oraya bir dalga kıran kurmadığı, anlatabiliyor muyum?
Resifi nefesi.
Dönüştürmediği, kooperatiflerin bütün her tarafında yapılmadığı kıyıların ve bir şekilde de filtrasyonsuz bir şekilde denize sular akıtmadığımız güvenli alanlara ihtiyacımız var.
Anlatabiliyorsun abi. Anlatabiliyorsun.
Bizde şu anda bu %3. Siz bu alanları korumaya başladığınız andan itibaren orfozlar da oluyor, köpek balıkları da oluyor ve aslan balığı gibi yeni gelen balıkların bu kadar fazla çoğalmasına izin vermiyorlar. Çünkü doğa bir denge unsuru.
Ama size iyi haberi de verelim. Şimdi bizim biliyorsunuz Gökova Körfezi'nde başta olmak üzere balıkçılığa kapalı deniz koruma alanlarımız var. Bu alanlar içerisinde 10 yıldır kimseyi avlandırmadığımız, çok iyi koruduğumuz için bizim besin zincirinin üzerinde apex avlandırmadığımız,
Neymiş o? Özel çevre koruma bölge sınırı, trol veya gırgır avcılığına ve gırgır avcılığına kapalı alanlar, balıkçılığa kapalı alanlar.
çok iyi koruduğumuz için bizim besin zincirinin üzerinde apex predatör dediğimiz büyük balıklarımız geri döndü. Ne oldu? Orfozlar, laoslar arttı, köpek balıkları geldi, fokların sayısı arttı. Dolayısıyla bunlar bu alanı kapladıkları için diğer balıklarla hem avlanıyorlar, onların üzerinde bir baskı kuruyorlar, hem de zaten teritoryal olarak oraya sokmuyorlar. Dolayısıyla balıkçılığa kapalı deniz koruma alanlarının içerisinde dışarıda olduğundan çok çok daha az istilacı tür var. Bu da bize neyi gösteriyor?
İyi korunan, tamamen balıkçılığa kapalı deniz koruma alanları aslında hem iklim değişikliğine hem de istilacı türlere karşı bir dayanım yaratıyor. Demek ki biz kıyılarımız boyunca böyle cepler yaratarak birbirleriyle ekolojik olarak bağlantılı, birbirlerinden çok uzak olmayan deniz koruma alanları yaratarak aslında kendi biyolojik çeşitliliğimizi o ceplerde koruyarak arttığı zaman sayısı bunlar zaten dışarıya otomatik olarak taşıyorlar. Yani istilacı türlerle mücadele etmenin en iyi yöntemlerinden biri bu tür koruma alanları. İkincisi bunları ekonomiye sokabilecek her türlü yöntem. Yiyebiliyorsak tüketeceğiz, zehrinden yararlanabiliyorsak yakalayacağız.
İnsan müdahalesi hiçbir zaman güzel değildir denizlere karşı. Ama doğal döngüde insan müdahalesiyle değişmiş bir ortam varsa Süveyş Kanalı'nın açılmasından bahsediyoruz. Ve burada doğal predatörü yani avcısı olmayan bir takım canlılar var. Eğer avcısı yoksa büyükler, büyük canlılar bunları yiyemiyorsa bir şekilde bu canlıların popülasyondaki dengesinin kurulması gerekir. O noktada da yani bizler gidip işte çok az kalmış, nesli tükenmiş canlılar veya ufak balıklar, ufak işte diğer canlılar yemek yerine bu tarz canlılara odaklanıp bunların popülasyonunu dengeleme yolunu seçebiliriz.
Kapansın ya, bir şey olmaz. Dur şu an kilitlendim.
Zira aslan balığını ben tattım. Hani birçok farklı yoldan denedim. İşte ceviche olsun, tavada olsun, şurada olsun, burada olsun. Eğer düzgün bir şekilde eldivenle, makasla düzgün bir hani bilgili bir şekilde girerseniz balığa ve ayıklayabilirseniz çok rahat bir şekilde çıkartıp filotosunu veya işte etini farklı türde şeyler yapmanız mümkün.
Aynoex teşekkür ederim kardeşim. Biri daha az önce attı abonelik ama görmedim.
İnsanlar artık çiftlik balığı yemekten sıkıldılar.
Ya boku çıktı çiftlik balığının.
Zaten neyle beslendiğini bilmedikleri için de çiftlik balıklarının omega 3 değeri ne kadar doğadaki balıkla örtüşür?
Onu da mı attı ha, sağ olsun.
O da bir soru işareti. Şimdi bu balıklar doğal balık zaten. Doğadan yakalanıyorlar. Birçok restoran bu türü menüsüne koydu, otel zincirlerimiz menüsüne koydu. Birkaç türümüz çok büyük bir popülarite yakaladı. Aslan balığı başta olmak üzere. Bir de tabii şu anda fiyatları çok ucuz. Bu balığı balıkçı yakalayıp direkt ağından denize attığı için hiçbir değeri olmadığı
Aslak ne ya? Aslan balıkları ucuzmuş arkadaşlar.
Yedin mi hiç abi sen?
için şu anda bu balıkların fiyatları kıyaslanamayacak kadar ucuz.
Hiç yemedim. Ama eminim lezzetli yapılabiliyordur yani hani.
Artı bu balıkları yediğimiz sürece yıllardır, yüzyıllardır, binlerce yıldır aşırı avladığımız kendi balıklarımız da biraz kenarda nefes alsınlar. Çoğalmaya başlasınlar ki daha sonra tekrar sağlıklı bir sayıya, popülasyona ulaşabilelim.
Ya çok enteresan ha. Biz Caddebostan'da ben küçükken babamla giderdim sahile, alırdım kamışları. Salla babam.
Selamünaleyküm, iyi yayınlar.
<laughs> Oo sen neredesin ya?
Hoş geldin. <laughs> Abi biraz huzur depoladım, döndüm abi.
Ya sıçayım ben bir huzur atayım dedim. Anasını satayım hepiniz bir yerdeymişsiniz ya. Sinirim bozuldu.
Para var, huzur var bu yayıncılık işinde be.
Harbiden paranız var huzurunuz var ya. Paranız var vaktiniz var ay kardeşim. Ne yapıyorsun, neredesin?
İyi evdeyim abi, şimdi geldim işte bir evi toparlıyoruz.
Ha döndün.
Bir selam vereyim dedim. Ha döndüm döndüm.
İyi yaptın, hoş geldin kardeş.
İyi yayınlar.
Eyvallah, hadi görüşürüz.
Hadi.
<laughs> Onu anlatıyordum. Caddebostan'da kamışı bir sallıyorduk. Abi çek babam çek istavrit. Çapari'nin üstü tamamen dolu. Abi aradan 6-7 sene geçti. Böyle sahile falan indiğimiz zamanlar arkadaşlarımla veya babamlarla işte sahilde balıkçılar var. Yani balıkçı dediğim işte adamlar hobi olarak da tutuyor. Balık yok. Adamların kovasının içi bomboş. Yani çok enteresan. O kadar hızlı tükeniyor ki bir şeyler aşırı korkutucu oluyor.
Neden dönsünler ki? Mis gibi bir ortam. Yeterince av var onlar için.
Geri dönüşü yok. Bir istilacı tür bir yere varırsa yeni bir ekosisteme oradan asla geri dönüşü yok.
Dönmez diyor. Yani artık aslan balığıyla birlikte yaşamayı öğreneceğiz diyor.
Bunlarla beraber yaşamayı öğreneceğiz. Yiyebiliyorsak tüketeceğiz yiyerek. Yiyemiyorsak başka bir şeyde kullanma şansımız varsa ekonomik olarak onu yapacağız. Şimdi
Aa, Türkiye'deki bazı istilacı türler.
ta 1945 yılından kaydı verilen bir tür var elimizde ki bizim en büyük problemlerimizden bir tanesi.
Balon balığı.
Balıkçılarımızın o zamandan beri tutup hatta Akdeniz balığı sandığı, sokkan dediğimiz veya sokar dediğimiz balık.
Yok lan. Beyaz sokar. Siganus.
İki türü var bunun, siyah ve beyazı. Lezzetli bir balıktır. Sırt dikenleri zehirli, tamamen otçul bir balık. Bu balık Akdeniz kıyılarımızdaki bütün makro alg örtümüzü yedi. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Yarın sabah uyanıyoruz ve benim arkamdaki hiçbir orman yok ve hiçbir bitki yok.
Algin önemi.
Aslında su altında olan bu oldu. Türkiye tarihinin en büyük biyolojik çeşitlilik kaybını bu balıkların sular altındaki makro alg örtüsünü tamamen yemesiyle kaybetti.
Adamlar manuel müdahale ediyor ya.
Bu ortamı kaybettiğimiz için de balıkçılığımız, türlerimiz ve biyolojik çeşitliliğimiz çok ciddi bir sıkıntıya ve bir anda daralmaya girdi. Akdeniz'e tropikallerden gelen 5 tür balon balığı olsa da bunların bir tanesi noktalı balon balığı.
Aa, deli mi neler?
O kadar saldırgan papağan gibi bir dişi olan, her şeyi yiyebilen, balıkçıların ağını, oltasını, kurşununu, her şeyi ısırıp parçalayıp koparabilen, hangi balıkçıya sorarsanız sorun en büyük sorunuz ne diye herkes balon balığı diyor.
Abi bu nasıl bir çene gücü ya? Dişe bak.
Sırf balon balığı yüzünden balıkçılığı bırakan balıkçılar da var. Balon balığı çok zehirli olduğu için karaya çıkartılması dahi kanunlarımızda yasak. Ama bu balığın biyokütlesi o kadar arttı ki Dünya Gıda ve Tarım Örgütü'nün vermiş
Bu arada ben Delimine'nin videolarından bakıyorum. Adamlar olta sallıyor, çekiyor mutlaka yani. O kadar fazla var ki.
olduğu rakamlara göre de belki de Doğu Akdeniz'deki balık biyokütlesinin %20'sine yakını balon balığı diyorlar. Balon balığı geldiği andan itibaren karides balıkçılığı çöktü, ahtapot kayboldu. Çok saldırgan bir balık. Bu balığı yiyemiyoruz, tüketemiyoruz da. Dolayısıyla bu balığın zehrini kullanmak için belli araştırmalarımız devam ediyor.
Yeni videosunu gördüm az önce.
Yaklaşık 7-8 senedir sularımızda olan, ticari olarak avlanan kıl kuyruk mercan dediğimiz, kuyruğunun üstünde incecik bir filamenti olan pembe bir mercan türü var.
Ya izlemedim de.
Bizim yerel mercan türlerinden çok çok daha lezzetli. Bunun dışında yine Kızıldeniz'den gelen iki tane barbun türü var. Sarı çizgili barbun, kırmızı çizgili barbun.
Bizimkiler kadar lezzetli değiller ama çok çıktıkları oluyor. Özellikle İskenderun Körfezi'nde. Lokum balığı adı verilen bembeyaz eti olan Gökova Körfezi'nde aşırı çıkan bir balık var. Bu balık çok lezzetli balık.
Canım balık çekti ya.
Asker balığı denen bir balık var. Kimisi soğan balığı diyor. Beyaz üzerinde kırmızı çizgileri olan. Bu balığın eti bence hepsinin içerisinde rakip tanımaz bir şekilde lezzetli.
Ruhi Çenet'in yeni videosu ne ya? Sipsi.
Bir de pullarını soymak çok zor ama pullarıyla ızgara yaptığın zaman kabuk gibi o pul çıkıyor sonra. İçinden bir et çıkıyor, bir lezzet çıkıyor. Yani benim açık ara en favori.
Ben abi ızgara balıkçıyım.
Yine Kaş sularında çok fazla bulunan külah balığı denen çok ince uzun bir balık var.
Külah balığı. Tipe bak.
Bizim sularımızda çok kalınlaşıyor. Böyle artık çapı 10 santime kadar varıyor. Bu balığın eti bembeyaz, inanılmaz bir lezzet. Tabii markete düşecek kadar çok yakalanmıyor. Balıkçı ağlarından çıkıyor, balıkçı kendi de tükettiği oluyor. Dolayısıyla bunların hepsi istilacı türler sularımızdaki ve yenebilecek türler. Ve yine Kızıldeniz kökenli bir uzun dikenli deniz kestanesi var.
Aha.
Şu anda her yeri kapladı ve zaten sularımızda olmayan makro alglerin kalan büyüyenlerin de bu deniz kestanesi tüketiyor.
Bunların olayı çok farklı. Sperm salgılıyor bunlar.
Bundan kurtulma şansımız muhtemelen hiç yok ve gittikçe de sayısı artıyor. Günde belki binlercesini öldürerek deney yaptığımız alanlarda bir ay sonra gittiğimizde sanki hiç öldürmemişiz gibi aynı sayıda var. Siz kestaneyi öldürmeye başladığınız anda o stresi
Bu ilk el sandım ha.
Ben de el sandım eldivenle.
algılayıp hemen sperm atıyor. Dişisi de yumurtayı atıyor. Aslında siz onları öldürürken aynı zamanda üremelerine yardımcı oluyorsunuz.
Ya öldürdükçe
Hani öldürmek öyle bir çözüm olmadı şu ana kadar. Ama çok aşırı toplamak ticari bir olgu haline getirebilirsek insanlar, çünkü çok sığlarda da yaşıyor biliyorsunuz. Küçük karidesler, yengeçler var. Da bunların hepsini tek tek saymak Kızıldeniz'den kalamıyor. Bir kısmı buralara geliyor. Önümüzdeki günlerde ve yıllarda daha istilacı
üretekte olan. Ha bak bu işte balon